Başka?
E, şimdi dizi bitti galiba. Şu an sizi bir programda görüyoruz Kanal 7'de.
Ha,
Biraz ondan bahseder misiniz? Nasıl oldu bu programa geçiş diziden?
programın geçişi aslında şöyle. E, yani dizimiz Kanal 7'de yayınlanıyordu.
Evet.
Biz de Kanal 7'nin e, işte fanların sorduğu bir soru için stüdyoya çağrılmıştık ve bana işte fanların sorularından şeyi sormuşlar. Karan'a göre işte Türkiye'nin en büyülü şehri neresi? Ben de Sinop Boyabat dedim. <laughs> Sonra kanalda bir program hazırlığı içerisindeymiş fakat şey değil yani her sanatçı kendi memleketini tanıttığı bir program o. Ee, ben de ikinci bölümünde yer aldım. Gittim Sinop'u Boyabat'ı tanıttım. Bugün de burada işte e, Vahdet Erdoğan'ın o da hemşerim kendisi sevgili abimin filmini izlemeye geldim. Boyabat sevdalısı mıyız neyiz? İşte.
Nasıl tepkiler geldi programla ilgili olarak?
Programla alakalı yani bizim oraları çok fazla bilen kişi yok açıkçası. İşte ben kendi elim değdiğince programda anlatmaya çalıştım.
Hı hı.
İşte sinema filmimizde de Boyabat'ı anlatmaya çalıştık. Böyle seyircilerimize teşekkür
Filmin ilkini izlemiş miydiniz?
İzledim.
Ne düşünüyorsunuz?
İzledim ilgili sinema.
İkincisi sizce nasıl olacak?
Var.
Seyirciyi neler bekliyor? Beklenti nedir?
İkincisi galiba biraz daha iddialıymış. O yüzden ben de merak ettim. Galasını izleyip. Bakalım merakla bekliyorum. Ben de daha izlemedim.
Yeni bir proje var mı peki dijitalde?
Dijitalde aslında şey, ee, duymuşsunuzdur.
Neler yapıyorsunuz?
Şu an dikey diziler biraz popülerleşti ve Kuma dizisi bittikten sonra kaç tane çektim? 8 tane dikey dizi çektim. Onlar işte birkaç farklı platformlarda yayınlanacaklar. Onları bitirdik. Şu an yeni görüşmeler var. Ama netleşen bir yer yok. Yani öyle onları bekliyorum.
Peki, teşekkür ediyorum.
Siz, sizi sinema e, sinemada görebilecek miyiz Beyaz Perde'de?
Tiyatro devam ediyor bu arada. Tiyatro.
Var mı pro- var mı film?
Sinemada Beyaz Perde'de aslında bir tane festival filmi çektik. Ee, onu bekliyoruz biraz. Kumpas isimli bir sinema filmimiz. Orayla biraz sinemanın içine girip hatta siyah beyaz bir film olması ee, ile da öne geçen bir film. O yüzden yeni filmlere de açığız. Mesela bir sinema filmi yapalım olur mu?
Tiyatro dediniz.
Tiyatro yani 2016'dan beri kendi tiyatrom var. Böyle küçük mütevazı bir ekibimiz.
Aha.
Böyle yazıp yönettiğim oyunlarım var. Onları genelde belediye oyunları oluyor. Şimdi sezon yeni açıldı. İki gün önce oyunumuz var. Bu sezonda bol bol hem tiyatro hem sinema hem de dizi diye bakalım ümit ediyorum. Böyle programlıyorum evde.
Peki son günlerde e, oyuncular arasında hani bir polemik var. Oyunculuk kutsal mı değil mi?
Eyvah.
Sizce <laughs> oyunculuk kutsal mı? Var mı böyle?
Oyunculuk her meslek her meslek olsa hani şeyle kıyaslanamaz bence bir doktorla falan kıyaslanamaz oyunculuk. Yani onların.
Biraz daha kutsal. Hayat emanet ediyoruz. Ben şeyleri duydum galiba bu tartışmalarda işte eee oyunculuk kutsal, evet doktorluk da kutsal ama biz bir oyuncu şey demişti. Ben doktoru da oynayabiliyorum, mühendisi de oynayabiliyorum, öğretmeni de oynayabiliyorum. Doktor oynadığımız zaman ameliyata giremiyoruz ama biz. Hani gerçek bir hayat kurtaramıyoruz. Oradan bakmak lazım. Aslında oyunculuğunda oyun oynamaktan geldiği için de bizim mesleğimiz kendine göre kutsal. E, kutsal. Doktorlar apayrı bir kutsal meslek taşıyor. Onları sevgiyle, saygıyla burada selamlıyorum. Çok da karışmayın. Korkarım ben böyle şeylerden, diyaloglardan.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.
Geceye çok güzel hazırlanmışsınız, çok şıksınız.
İyi akşamlar. Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.